Herkese uzun bir aradan sonra selamlar arkadaşlar. Spontan bir video oluyor şu anda. Ben bugün biraz yurt dışına gelen Türkler hakkında Türkiye'dekilerin algısıyla alakalı konuşmak istiyorum. Hani bizler buraya geldik ve hepimiz çok yeniyiz. Hala dahi Almanya'nın kurallarını öğreniyoruz. Buradaki yaşama ayak uydurmaya çalışıyoruz. Ben geleli 1,5 yıl oldu arkadaşlar. Ben hala yeni şeyler öğreniyorum. Zaten mesleğim gereği de sürekli yasalara <laughs> çalışıyorum. Yasaları öğreniyorum. Fakat şöyle bir sanki algı var. Biz buraya geldik hani sanki hızlıca böyle zengin olduk ya da olmamız gerekiyormuş gibi bir algı var. Bizler arkadaşlar hayatımıza burada da normal bir şekilde devam ediyoruz. Yani böyle aşırı bir değişim olmadı hayatlarımızda. Zaten birçoğumuz buraya borçla harçla geldi. Arabasını sattı, belki evini sattı, bilmiyorum. Hani burada sıfırdan bir hayat kurduk ve bu hani o kadar basit değil. Benim gibi zaten tek başına gelenler tamamen ayrı bir dünya. En çok zorlanan <laughs> gruptayım bence ben. Ama buna rağmen yine de çok iyi iş başardığımı, her şeyi hallettiğimi düşünüyorum. Bugün de arkadaşlar hava uzun zaman sonra Berlin'de böyle çok güzel. Yani güneşli bir hava. Hava soğuk, 0 derece şu anda ama ben şu anda Tempelhofer Feld dediğim parkımdayım. Buraya geldim. Ay bu arada kahvemi bile içmedim. Bugün arkadaşlar Berlin şov yapıyor. Uzun zaman sonra güneşi gördük ve gerçekten insanın içi öyle neşeyle doluyor. Hava soğuk ama güneşli olsun. Bu şekilde yani tek başıma gelip 1,5 yıl içerisinde düzen oturttum. Hani hem iş arama vizesiyle geldim zaten biliyorsunuz. Hem de Almanca öğreniyorum. Hala Almanca öğrenmeye devam ediyorum. Yani bunlar önemli aşamalar. Almanca öğrenmeniz gerekiyor. Bana bakın en çok sorulan soru. İşte B1 yeter mi? B2 yeter mi? Yani şimdi hepimizin farklı farklı yetenekleri var. Eminim sizin de birçok yeteneğiniz vardır ama benim gerçekten dile ciddi bir yeteneğim var. İngilizceyi de zaten kendi kendime öğrendim. Almancayı da çoğunlukla kendi kendime öğrendim. Bu yüzden de ben çabuk iş buldum, çabuk kabul aldım. Biraz daha adapte olmam da aslında hızlı oldu. Bu tamamen size bağlı. Hani siz diyorsunuz ya işte B1 yeter mi, ben her şeyi işte orada yapayım. Gerçekten öyle değil. Herkesin kapasitesi farklı ve birçok insan da yani hızlıca öğrenemiyor. Ben burada birçok farklı kişiyle tanıştım ve yıllarca mesela 5-6 yıldır burada ama seviyesi benimle aynı. Hatta 8 yılda 9 yılda olup hiç öğrenmeyen de var. Ya öğrenmek istememek ayrı bir konu tamamen ama Yani dil öğrenmek de çok kolay değil. Çok ciddi bir istikrar, bir disiplin gerektiriyor. Çalışmanız gerekiyor. Kendi kendinize buraya geldiğinizde dil size arkadaşlar bir anda yüklenmiyor. Bana sorarsanız gelmeden daha çok aslında motive oluyoruz. Çünkü buraya gelme motivasyonunuz sizin yani Almanca. Şöyle yapayım ya, güneş geldi. Buraya gelme motivasyonunuz. Ne oluyor? Siz o motivasyonla çok daha kısa sürede aslında seviye atlıyorsunuz. Ya ben de öyle olmuştu. Burada bence daha yavaş öğrendim. Çünkü burada konsantre olmanız gereken başka şeyler var. Yani ev bulmanız gerekiyor. İlk geldiğinizde iş bulmanız gerekiyor. Değil mi? Bunlar hepsi önemli. Toplumun kurallarını öğreniyorsunuz. İşte şirketinizin kuralları var, onları öğreniyorsunuz. Birçok şey var yani bilmeniz gereken. O yüzden yeni geleceklere tavsiyem acele etmeyin. Almanya hala alım yapmaya devam ediyor. Bazı genel politikalar arkadaşlar siyasi partiler değişse de değişmez. Onların şu anda çok fazla kişiye ihtiyacı var. Kendi alanımla ilgili yine söylüyorum. Sürekli kontrol ediyorum. Çok fazla kişi arıyorlar ve yabancı dil bilmek, ekstradan yabancı dil bilmek büyük bir artı. Hangi işte çalışırsanız çalışın, yabancı dil her zaman sizi diğerlerinden arkadaşlar öne geçiriyor. Almanlar da göç ediyor. Kendi ülkelerinden başka yerlere gidiyorlar vesaire. Ama tabii ki yine şu açıdan bizler şanslıyız. Türkler burada arkadaşlar biliyorsunuz yani 60'lardan beri buradayız ve bizimle ilgili onların bir algısı var. Her zaman çok iyi bir algıları olduğunu söyleyemeyeceğim maalesef ama yine de bizim için olumlu. Yani kötü bir algıları yok. Yani genel anlamda işte bizi bir tehlike olarak görmüyorlar. Bazı toplulukları görenler var yani biliyorsunuz, zarar verebilir gibi bir algı yaratan topluluklar var. Bizimle ilgili öyle bir algıları yok. Başka sorularınızı düşünüyorum, anlatacağım. Bir de bir reel videosu atmıştım ben. Bu hani özel sigortalar ve devlet sigortası arasındaki farktan bahsetmiştim. Devlet sigortası biliyorsunuz burada yaklaşık 250-300 euro civarında sizin maaşınızdan bir kesinti yapıyor. İşte sizin bir kartınız oluyor. Yani sağlık kartınız, sağlık sigortası ve birçok hizmetten gidip yararlanabiliyorsunuz. Yani bir daha her seferinde doktora para ödemiyorsunuz. Yani Almanya'da öyle oluyor. Ücretsiz diyorlar ama siz bunu zaten ödüyorsunuz aylık olarak. Yani doktora gidin veya gitmeyin, bu ücreti maaşınızdan otomatik bir şekilde alıyor, kesiyor. Şimdi ben ne yapmıştım?
And it's like a great movie.
Ben buraya gelirken 2 yıllık bir özel sigorta yaptırmıştım ve buna çok çok cüzi bir miktar ödüyorum. Yani benim maaşımdan 250-300 euro kesilmiyor. Şimdi tabii daha yüksek ücretler de ödeyebilirsiniz bu özel sigorta kapsamında. Çok daha düşük ücretler de ödeyebilirsiniz. 70 euro, 100 euro, 150 euro ödeyip yine bazı hizmetlerden yararlanabilirsiniz. Benim mesela arkadaşlar sadece burada aldığım sigortayla çok standart şeyler karşılanıyor. Bu yüzden ben <laughs> neredeyse her gittiğimde arkamdan faturası geldi. Doktor faturası. Ama bu böyle hani aman aman yüksek bir meblağ değildi yani. Hani işte randevu almışım, muayene olmuşum. Ondan sonra şeylerden de bu arada ücret alıyor bakın. Çok komik geldi bana ama bana işte Krankmeldung veriyor ya, ondan da <laughs> para alıyor. <laughs> Ay alsın, çok şey değil. Yani demek istediğim şey şuydu. Sürekli hasta olan birisi değilseniz bu kadar yüksek ücret ödemenize gerek yok yani sağlık sigortası için diye düşünüyorum. Almanya'ya geldikten sonra benim hayatımdaki en büyük değişiklik seyahat etme özgürlüğü oldu ya. Yani hem Almanya içerisinde her yere trenle gidebiliyoruz, geziyoruz, keşfediyoruz. Hem de yani civardaki ülkeleri görme şansım oldu. Yani burada yaşayan insanlar gerçekten yani çok önceden beri yaşayan kişiler. Kendileri de çok farkında değiller. Çünkü bu onların arkadaşlar normali. Onlar için normal bir şey yani bu. Ama bizim için öyle değil. Biz biraz cehennemden geliyor gibi bir durumdayız yani. Türkiye'den gelenler beni anladı. Yani Türkiye'deki yaşantınız da böyle çok aman aman her yere zaten hali hazırda seyahat edebildiğiniz, işte her şey yapabildiğiniz bir hayatınız yoksa buraya gelince gerçekten kendinizi iyi hissediyorsunuz. Ama işte arkadaşlar burada yaşayan Türkler bize çok linç yapıyor. İşte görgüsüzsünüz, öylesiniz, böylesiniz. Yahu evet, biz gerçekten sonradan gördük biz bunları. Bizim orada öyle bir imkanımız yoktu. Ama bizim bu söylediğimize inanmıyorlar. Yani empati yapmak çok zor olmamalı. Yani sizler yazdan yaza gelip öyle gezip gidiyorsunuz. Yani ben 30 yıl yaşamışım Türkiye'de. Geliyor bana akıl veriyor. Bir şeyler söylüyor. Gerçekten anlamak güç. Zaten anlamaya da çalışmıyorum. Beni ilgilendirmez. Ama yani her şeyde gelip salça oluyorsunuz, yorum bırakıyorsunuz. Aman Allah'ım, TikTok'ta falan 600 takipçim var, neler neler.
Neyse arkadaşlar, bu şekilde aklıma gelenleri öyle kısa kısa anlattım. Dediğim gibi en önemli şey Almanca. Ben şimdiki aklım olsaydı C1'i yapıp öyle gelirdim Almanya'ya diyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Sizi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.